Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta görmüş olduğunuz gibi savaş topu oyun modunda 1250 kupa Pearl yapacağım. Yanımda Kukuli ve Usta var arkadaşlar. Son 4 maçımız kaldı. Bu maçları sizlerle birlikte oynayacağız. Umarım izlerken keyif alırsınız. En son 35 rütbe bir Amber yapmıştım. O videonun üzerinden bayağı bir geçti. O video 100.000 izlenmişti. Üstüne 10.000'e yakın like almıştı. Yani tam olarak kaç like geldi hatırlamıyorum. O zamanlar tabi biraz prime dönemlerde, değişik bir dönemlerde. Siz o zamanları hatırlarsınız. Bu videoyu da sizlerden olabildiğince fazla like istiyorum arkadaşlar. Ve kanala abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın. Beni 300.000 abone yolunda desteklerseniz çok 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 sevinirim. Evet, bizim komba benzer bir komp geldi. Larry Lowry tabii ki mutlaka var. Karşıda bir de Pearl var ama Jackie ve Spike bizim hocam farklı. Ayrıldığımız nokta burasıdır. Hocam solda adam yok mu? Peki. Selamünaleyküm, ben buradan vururum. Ben de buradan vururum. Tamam. Hocam sen hayırdır nereye? Oo, bir dakika bir dakika, dur dur dur. Sakin ol şampiyon. Sakin ol.
Dish
Sinirlerine hakim ol. Şimdi ben burayı bir kıracağım. Şöyle burayı kırdım. Ulti almazsın inşallah. Alsan da atarım. Alsan da atarım. Çok güzel. Hatta öyle bir o kadar spamladım ki adamı kestim bile olur orada arkadaşlar.
for destruction.
Öyle bir durum oldu. Mermiyi fazla spamlamış olabilirim. Biraz sakin kalmak önemli. Hocam karşı Pearl nerede? Burada mı? Evet. Çok güzel yakaladım. O yani beni görmesine rağmen o beni vuramadı. Ve onu görmeden vurdum. Hadi bakayım. İşte böyle. İkinci golümüzü de atıyoruz arkadaşlar. Şu an kupamız kaça geldi ya? Şu an kupamız bir bakalım. 1221'e geldik. Güzel. Maçımıza geçtik bakalım. Karşıda Larry Lowry var. Tabii ki hocam Fang var. Bir de Leon var. Hiper şarjlı bütün her şeyi maşallah çekilmiş hocam. Gayet güzel, gayet 10 numara. Şöyle biraz bir kalkan kasayım ben hocam. Şuradan da Larry Lowry'me evet yardım etmemize gerek kalmadı. Kukuli orada indiriyor. O zaman bir zehirleriz. Bir zehrimiz var. Böyle o ultiyi bir almadan bir yesek onu bir. Aldı. Aldı ama cana. Oo, çok kötü verdi. Tamam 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 tamam. Hocam buradan gol gelir. Getir Kukuli, getir. Adam kaçtı, ölmedi. Bravo gerçekten. Ama golü yemekten kaçamazsın. Golü yemekten kaçamazsın hocam.
Home baker, world shaker.
Şimdi şöyle biraz yine midde takılacağım. Bu arada Spike'ın soluna bakın, görüyorsunuz siyah bir şey var arkadaşlar. Saçma bir bug var. Geldim. Tamam güzel. Buraya vuracağım mı Kanks? Vurmadı. Kukuli'ye bir yardım destek be. Tamam güzel. Aha afık kaldı lan. Yo geldi. Güm. Hadi bakayım, böyle de patlatırlar adamı. 2-0 güzel bir şekilde maçımızı kazandık arkadaşlar. Yine Barzo bir komp. İki tane tank geldi. Bir de yanlarında yine tabii ki Larry ve Lowry geldi. Hocam şöyle.
I've got the recipe for destruction.
O bir dakika, o sola gittiyse ben. Lan dur, yavaşlatıyorlar bizi. Rahat bırakın lan beni. Buradan geliyor mu? Gelmiş. Hocam geldiğin gibi geri gidersin. Görüşürüz.
Rosa yine geliyor ama. Benim şunu bir yakalamam lazım ya. Onu yakalayamadık. Rosacığım. Rosacığım da gelmiyor. Peki. Oğlum sağlı sollu tanklar geliyor arkadaşlar bir anda. Tamam o gitti hocam artık. Onu yemiş bulunmaktayız. Bunu da yemiş bulunmaktayız. Şimdi bunun önünü kıramadık yalnız. Öyle bir sıkıntımız var. Şuraya bir giriyor gibi arkama sıktı herif ya. Gerçekten enteresan. Gerçekten çok ilginç. Oyun kastı. Oyun niye kastın lan? Oyun niye kastın lan? Oo güzel ulti. Güzel ulti. Google de yakaladı orada onları. Tamam. Diğer kill de geldi. Larry Lowry biraz sıkıntı çıkarıyor. Kaçtı hocam. Kaçtı. Kaçtı gitti. Aa buradan da geliyor, gördüm. Gördüm. Seni gördüm. Hocam selamünaleyküm diyorum buradan, tamam mı? Şöyle bir tane daha ulti atıyorum. Hadi bakayım. Ya işte böyle. Hiper şarj arkadaşlar. Hiper şarj biraz güçlü olabilir. Ona yapabilecek bir şey yok. Yani arkadaşlar kusura bakmayın, karşı rakip ilerlemek istiyorum. Sola bir destek çıkmam lazım galiba. Çok yavaşladık. Çok yavaşladık. Ölmeyecek. Ölmeyecek abi. Çok şey ya. Abi arkadaki şey hasar yiyor. Lowry. Kendisi yemiyor. Gel hocam tamam gel. Hadi gel. Olmaz ki böyle ya. Kaçıyorsun ya. Hocam sağa doğru attım topu ben. Öldü. Öldü. Güzel güzel güzel. Çok sıkıntı maç arkadaşlar. Karşı komp da iyi yani. Adamların kombu da iyi. 28 saniye. Tamam. Atak sırası bizde ya. Son saniyelerde. Bak bu güzel oldu. Hocam ultimi aldım ben. Tamam. Kaleye vurabilecek bir pozisyon. O adam yaşıyormuş. Onun yaşadığını görseydim vurmazdım bu arada. Onu görmediğim için biraz vurdum arkadaşlar. Öyle bir saçmalık. Aldım topu yine. Tamam. Aa, lan Jackie be. Tamam. Güzeliz hala, iyiyiz. Ben bir can alayım biraz. Kalkan da alayım. Aynen aynen. Bunları yiyeceğiz arkadaşlar. Bu adamları yiyeceğiz hocam. Böyle sola doğru çıkardım topumu. Gel artık sola. Hadi be. Hadi be. Yeter, sağda ne buluyorsun ya? Al sağa vurdum. Tamam al. Şimdi şöyle seni bir yedim. Şöyle seni de yemek istiyorum. Yiyemedim arkadaşlar. Zort. Larry Lobby Zort. Canı az. Güzel. 2 vs 1 sanırım ama. Yok hayır. 1 vs 1 oldu. Lan be. Lan bu maç. Tamam güzel. Hala gidebiliriz ha şu an kaleye.
Hocam düz. Abi git şuradan ya. Bu nasıl bir şey lan? Hadi. Seri pas, seri pas. Hocam işte bu. Güzel maç. Hocam güzel maçtı. Güzel bir şekilde kazanmış olduk. Evet, bunlar da tank antisini oynuyorlar arkadaşlar. İlginç. Bir tane Larry Lowry, bir tane Charlie, bir tane de Cordelius geldi. Hocam ben soldayım yine. Şöyle biraz bir... Aa, iki kişi orada. Larry Lowry'yi hemen bize heal'leyeyim ben. Oh, arkadakilere gitmedi ama. Tamam, o öldü. En önemli karakterler öldü şu an. En önemli karakterler öldü. Sen de gidiyorsun. Güzel bir şekilde hızlı gol attık. Maşallah hocam. Maşallah deyin. Devamı gelsin. Maşallah devamı. Buraya atacak mı? Evet. Oğlum erken attın lan oraya. Gideceğim ben abi. Baskı var. Hocam selamünaleyküm. Bana bir ulti. Seri ulti bana. Oo gidiyor lan. Tamam, yediler onu. Aa, pas gelemeyecek. Tamam. Okey. Okey hocam. Baskıyı bir kuralım. Şöyle seni yedim hocam. Sen direkt gittin. Seni de yiyeceğim. Oo, ulti aldı. Oğlum ne oluyor lan? Adamı rahat bırakın. Tamam, gittim ben. Gol. Hadi bakayım. 2-0 güzelce bir şekilde kazandık. Evet, Larry Lowry, Leon ve Fang'den oluşan bir komp var karşıda. Bakalım şöyle ben hocam sola doğru bir gideceğim. Leon çok güzel yere aktar bastın kral. Adamsın. Oo, ortaya rushladı manyağı. Ulan Fang'miş o. Fang'im sakin ol. Topu sağa doğru açamadım. Açamadım. Şimdi açtım. Şuradan bir rushlasam ben. Larry Lowry ulti aldı. Evet. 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 Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Hocam geliyorum geri. Bir saniye. Bir saniye. Tamam, bunu yedik biz. Oğlum ultiyi bile bastırmadı ya. Bu Larry Lowry. Arkadaş ya. Sıkıntı bir çar hocam. Gerçekten sıkıntılı bir tip. Ama dönebiliriz. Hocam dönebiliriz. Dur. Sakin olmamız lazım. Sakin olmamız lazım. Bu maçı da çevirebiliriz. Ah, burada mı lan? Ah tamam, kestik kestik. Vallahi korktum ha. Ufaktan bir... Oğlum geri vites de yapmıyor adam. Kanka attın topu sağdan bana. Atmadı. Ha, onun canı gitmiyor ki. O niye atsın ki zaten? Doğru, 1-1. Bana atsa, bana vursalar benim canım gidecek. Doğru. Çok doğru bir hamle. Şimdi benim ultim de hiper şarjında yakın şu an. Aynen öyle. Ben rushlayacağım aga. Şimdi şöyle ölmen lazım. Öldü. Ama ben de öldüm. Çok efektif kullanamadık arkadaşlar. Ben de gittim, o da gitti yani. Böyle çok anlamlı oldu mu? Olmadı sanırım. Adamlara gösteri gösteri hiper şarjı basınca sanırım bir tık böyle oluyor. Kardeş selamünaleyküm. Ne haber? Yakaladın mı yerim seni de abi, yuh o konumda bile kesti ya. Bu nedir hocam ya?
Son maçımızı da güzel bir şekilde kazanmış olduk ve artı 8 ile birlikte arkadaşlar görüyorsunuz Pearl'ümüz 1253 kupaya geldi. Evet, yıllar sonra yeniden bir 1250 kupayı bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerden videoya güzel bir like bekliyorum. Like atarsanız çok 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 sevinirim ve kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.